Bir dönemin yatırımcısı için borsa belli bir ritmin tekrarıydı. Her şeyin mevsimi vardı. Yaz aylarında düşüş, bilanço döneminde hareket, yıl sonuna doğru Noel Baba rallisi beklentisi. Herkes buna seasonality diyordu, döngüsellik. Piyasayı okurken herkes bu ritmi ezbere bilirdi ya da ezberlemeye çalışırdı. Ne zaman girilir, ne zaman çıkılır, hangi sektöre yönelmek gerekir? Bu bilgiler uzun yıllar yatırımın pusulası oldu. Ama şimdi çok net bir şekilde söylemek lazım. O pusula artık çalışmıyor. Çünkü dünya değişti ve değişim yalnızca dış etkenlerle değil, insan davranışının bizzat kendisinde gerçekleşti. Pandemi bu değişimin hızını 2x katladı. Teknoloji zaten hayatımızdaydı. Ama biz evlere kapanınca, ekranlara olan temasımız artınca daha önce sadece oyalanmak için açtığımız uygulamalar birer yatırım aracına dönüştü. İnternette hiç girmediğimiz sitelere girdik. Hiç dinlemediğimiz analistleri dinlemeye başladık. Bilgiye ulaştık, borsayı öğrendik ve artık yatırım dünyasında yalnız büyük oyuncular değil, mesajlarını torununa okutan amcalar da var. Eskiden borsadan çekinen, riskli yatırımlardan uzak duran biri olarak şimdi Traders Pub adında bir Discord topluluğunun üyesiyim. Varın siz düşünün. Çünkü sistemin kalbine artık sadece sermayeyle değil, derin taktiksel düşünmeyle giriliyor. Yeni deneyimle, yeni gözlemle ve yeni refleksle. Ve evet, Traders Pub'da yaptığımız sohbetlerde fark ettiğimiz en temel şey, seasonality artık eskisi gibi işlemiyor. Çünkü artık gizli bilgi diye bir şey yok. Yatırımcı internetten her döngüyü öğreniyor. Yazın piyasa düşer, okey. Bu dönem teknoloji yükselir, ona da okey. Bilançodan sonra şu çıkar, şu iner gibi ezberler herkesin dilinde. Çünkü yatırımcı bile erkenden pozisyon alıyor. Bu yüzden piyasa yapıcılar da döngüleri değiştiriyor. Eskiden 3 ay süren düşüş şimdi 15 güne sıkışıyor. Ne öldürüyorlar ne güldürüyorlar. Sadece ritmi bozuyorlar. Çünkü herkes aynı anda aynı şeyi yapmaya başlıyor. Algoritmalar artık sadece sayıları değil, duyguları da izliyor. Sosyal medya etkisi, spekülatif haberler, uygulamadaki ani hareketler, panik alışları, toplu satışlar. Sistem artık sadece grafiklerle çalışmıyor. Anlık insan davranışlarıyla şekilleniyor. Yani yatırımın kalbi ekranın içinde değil, ekranın başında oturan insanın ruh halinde atıyor.
Ve bu yüzden artık döngüsel ezberler işe yaramıyor. Her şey gerçek zamanlı, her şey dinamik. Seasonality ve döngüsellik artık birer spekülasyon aracı. O bildiğimiz döngüsellik piyasayı yukarı çekip aşağı indirmek için kullanılan bir manipülasyon kalıbına dönüştü. Su faturalarındaki küçük kuruşlardan nasıl trilyonlar kazanıldığını öğrenen belediyeciler gibi oldu balinalar. İlk taşı kim attı bilmiyoruz ama bu bilgi çok büyük bir silah olarak kullanılıyor. Herkesin bildiği verilerle herkesin gözü önünde oynanan büyük bir oyun var artık. Ve oyunun kuralları görünürde sabit kalsa da arka planda sürekli değişiyor. Eskiden yatırımcının kılavuzu olan seasonality şimdi büyük oyuncuların küçük yatırımcıyı yönlendirmek için kullandığı bir sahne. Bu yüzden artık hiçbir döngü kendi halinde değil. Her şey tasarlanmış, tetiklenmiş, oynanmış olabilir. Ve tüm bunları bilerek yatırımını ona göre yapmayan her yatırımcı aslında çoktan satranç tahtasında bir piyon haline gelmiş olabilir.